Merhaba, ben Eren Savaş. Bugün sizinle sıcaklığın viskoziteye etkisini test edeceğiz. Viskozite nedir? Sıvı haldeki maddelerin akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Bunu test etmek için yanımızda pekmez, zeytinyağı, süt ve su var. Şimdi pet şişemizi aldık, ortadan ikiye kestik ve kapağımızı çiviyle deldik. Burada viskozitesi düşük olandan yüksek olana doğru sıvılarımız var. Sudan başlayarak dökeceğiz. Evet. Süremizi hazırlayalım. Başlattık. 24. Şimdi sütteyiz. Başlattık. 28 saniye. Sıra zeytinyağında. 31 saniye. Pekmezde sıra. Başlattık. Durdurduk. 2 dakika. Ben sıcaklığın etkisini yoğunluğu yüksek olan pekmez ve zeytinyağında denemek istedim. Onları bardakları suyun içerisine koydum, kaynattım. Şimdi ısıtılmış pekmezle deneyeceğim ve sürelerini karşılaştıracağım. Evet. Başlattık. Evet, gördüğünüz gibi daha kısa sürede döküldü. 17 saniye. 120 saniyeydi, 17 saniyede döküldü ısıttıktan sonra. Sıcaklığın etkisini pekmezle gördük ama zeytinyağında da deneyeceğiz. Şimdi döküyorum.
Evet, dökülüş hızını görüyoruz. 22 saniye. Burada da gördüğünüz gibi pekmezi ısıtmadan önce 120 saniyede boşaldı. Isıttıktan sonra 17 saniyede. Yağ ise 31 saniyede boşaldı ısıtmadan önce, ısıttıktan sonra da 22 saniyede. Yani burada da sıcaklığın viskoziteye etkisini görmüş olduk.